Belki bir daha Galatasaray böyle bir maç oynamayacak. Ama bu maçı da unutamayacak. Sakatlıklardan korkuyorum. Rize'ye gitti mi birine bir şey oluyor. Eskiden çok iyiydi, bitti Arda. Perotti de eskiden iyiydi. Göz var, nizam var.
Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Stüdyo konuğum Evren Turhan. Kendisiyle hem Süper Lig'in dokuzuncu haftasında oynanan karşılaşmaları konuşacağız. Hem Galatasaray'ı değerlendireceğiz. Hem de diğer takımlara şöyle bir göz gezdireceğiz. Bakalım ne yapmışlar? Evren'in bu maçlarla ilgili, bu takımlarla ilgili yorumları neler? Hepsini konuşacağız. Hoş geldin Evren.
Hoş bulduk Neslihan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hemen başlayalım istersen.
Başlayalım hadi.
Tamam, peki. <laughs> Hadi başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Galatasaray'la başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi Galatasaray bir bir berabere kaldı.
Evet.
Kayserispor'la farklı kazanabileceği bir karşılaşmaydı.
Evet.
Ee, ilk yarıda Lung'a takıldı. İkinci yarıda Lung çıkınca ben dedim ki mesela maçı izlerken Galatasaray kesin gol atar dedim. Ama ona rağmen atamadı ki rakibi on kişi kalmıştı. Ee, iyi futbola ki eksikliklere rağmen iyi bir futbol vardı ortada. İyi futbola işte e, bu kadar fazla gol pozisyonuna rağmen Galatasaray'ın kazanamamasının sebebi sence neydi? Maçı bir değerlendirelim Evren.
Yani şöyle aslında bu maçın yorumu çok zor ya. Yani hani yılda böyle kaç tane maç oynarsın? Ee, yani Galatasaraylılar şu an e, çok üzgün. Yani bu maçı belki bir daha Galatasaray böyle bir maç oynamayacak.
Hı hı.
Ama bu maçı da unutamayacak. E Çünkü buradan hani e, ders çıkartacak çok şey var. Ama bir taraftan bakıyorsun oyun anlamında da mükemmele yakın bir oyun var. Ha, futbol e, futbolcular neden oynuyor futbolu? Bir para kazanmak için, iki, iki o kaleye gol atmak için. Yani o topu fileye sokmak için.
Evet. Tabii.
E, bunu beceremediler. Yani e, çünkü o yetenekli oyuncular ama beceriksizlik had safhadaydı Galatasaray'da. Yani maça baktığımızda gol kaçar. Ben de çok gol kaçırdım. Yani dünyanın en büyük futbolcuları da gol kaçırıyor ama bu kadar üst üste ve aynı oyuncuların pozisyonu yakalayıp karşı karşıya atamaması e, o oyuncular adına normal bir durum değil. Yani şanssızlık değil bu.
Hı hı.
Konsantrasyon eksikliği, ciddiyetsizlik, yani o son vuruşlardaki e, belki bunun taraftarın olmayışı da etkisi olabilir ama bütün takımlar için geçerli bu. Yani diğer takımlar gidip atıyor.
Tabii.
<clears throat> Şimdi <clears throat> Galatasaraylılar şunu düşünmeleri lazım. Kötü oyun galibiyet mi? İyi oyun puan kaybı mı? Hangisini tercih ederler sence?
Kötü oyun galibiyet.
Evet.
Sonuçta ne olursa olsun sonuca bakılır.
Sonuç futbol, sonuç oyunu. Evet.
Evet.
Ama haftalardır hep işte kötü oynuyor Galatasaray, kazanıyor üçte üç. E şimdi o kötü oyunu herkes arıyor. Yani Galatasaray'da bir memnuniyetsizlik var herkeste. Yani kötü oynayıp kazansan memnun değiller. İyi oynuyorsun, puan kaybediyorsun, zaten memnun olamıyorsun. E nasıl memnun edecek bu oyuncular?
Bu aralar da yaramıyor sanki Galatasaray'a Evren.
Yani yani Galatasaray'a bu ara hiçbir şey yaramıyor.
Şöyle. <laughs> Şimdi geçtiğimiz sezonda zaten işte bu e, Covid vakasından dolayı bir ara verilmişti.
<laughs> Yani evet.
Sonra kötü dönmüştü lige ki onun öncesinde yine iyiydi. Yine bu milli aradan önce üç hafta üst üste bir e, galibiyeti vardı. Ondan sonra araya girildi ve aradan sonra seninle de konuşmuştuk aslında nasıl bir Galatasaray dönecek diye ki çok fazla eksik var. Evet, bunun hepsini bir kenara koyalım ama e, sonuçta şu anda e, Kayserispor, işte ondan sonra bu hafta e, Rizespor maçı. Bunların hepsi diğer takımlarla karşılaştırdığında bir tık daha kolay bir e, fikstür diyebiliriz.
Evet.
O yüzden bu maçı birazcık hafife almış olabilir mi Galatasaray?
Vallahi hafife alsa bence o kadar pozisyona girmez. Şöyle yani aslında antrenman maçı havasında oynadı oyuncular. Yani benim kızdığım şuydu maçta oyunculara. Dışarıdan gözlemim. Taraftar da eminim buna kızmıştır. Yani bu kadar hızlı bir şekilde rakip sahaya gidiyorsun. Top, e, top hakimiyeti, topun kontrolü devamlı sende. Kayserispor senin kalene gelemiyor.
Hmm.
E, kaleye çok güzel iniyorsun. Ama o, o bölgelerde finale geldiği zaman o topu kaleye sokamıyorsun. Yani burada bir olur, iki olur, üç olur. Yani ilk yarı normalde baktığında beş sıfır içeri girmesi lazımdı Galatasaray.
Evet.
Yani bunu becerememek, ya bunu yapamamak orada ciddi bir konsantrasyon eksikliği var. Yani
E, maç eksiğinden dolayı bir fiziksel sıkıntı yaşanıyor olabilir mi Galatasaray'da?
ya ben fiziksel bir sıkıntı görmedim ama birkaç oyuncu mesela maç eksiği var. Oğulcan mesela aslında beğendiğim bir oyuncu ama oyun içerisinde daha Galatasaray'a ısınamamış.
Hı hı.
Yani kolay değil evet bir anda çıkıp oynamamak ama çok tutuktu. Yani orada ön tarafta çok etkili işler yapamadı. Mesela son beş dakika Kerem girdi. Herkes Kerem'i konuşuyor.
Hı hı.
Niye? O beş dakika içerisinde topu dripling yaptı, şut attı, oraya girdi. Yani doksan dakikada yapılabilecekleri beş dakika içerisinde yapmaya çalıştı. Demek ki bir şeyler var. En azından bu önemli. Ee, ama Galatasaray dediğim gibi hep bunu söylüyorum sana her hafta. Ee, Galatasaray'da bir şeyler ters gidiyor. Yani terslik derken aslında e, ligdeki e, veya medyadaki algıya baktığında e, Galatasaray işte işler iyi gitmiyor, işler kötü gidiyor diyorsun. üç puan fark var. Daha ligin sekizinci dokuzuncu haftası. Yani sanki her şey bitmiş. Yani anladın mı? Galatasaray şampiyon olma şansı hiç yok gibi böyle yorumlar da var çok fazla. Bu algı kötü bir algı ve Galatasaraylar ne yazık ki ben sana söyleyeyim bunun tuzağına düşmüş durumdalar.
Hı hı.
Yani bu sene yine söyleyeceğim hep sosyal medyada, televizyonlarda devamlı böyle Galatasaray'la ilgili olumsuz durumlar var. Yani e, kötüden iyi çıkartamıyorlar. İyiyken bile kötü şeyler konuşuluyor. Bu bir tuzağa düşmek. Neden? E, çünkü hastalıklar var, sakatlıklar var, var da var. Bu kadar kötü şeyleri konuşursan işler de kötü gider.
Evren, Fatih Terim'in oyuncu değişiklikleri de eleştirildi. Hatta faydadan çok zarar sağladığı yönünde yorumlar vardı. Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
Evet yani Fatih Hoca'nın da o değişiklikleri e, yapması biraz beni şaşırttı açıkçası. Yani e, maçın içerisinde maçı daha Galatasaray koparmadı. Yani maç iki sıfır, üç sıfır olur.
Tabii.
Tamam rakip on kişi. Ama hoca şunu göremedi. Yani belki o an maçın gidişatıyla ilgili ben bu maçı her türlü kazanırım. Galatasaray'da oyuna kim girerse girsin bir etki yaratır Bir sıkıntı olmaz diye düşündü. Ama tam tersi oldu. Yani oyuna girenler bir Kerem hariç. Mesela Kerem Oğulcan değişikliği olabilirdi. Daha önce de olabilirdi. altmışlarda, yetmişlerde de olabilirdi. Bir anda o golün yenmesi takımı bir anda havasını değiştirdi. E, oyunun içerisinde hani maça dokunuş yapmak üç tane oyuncuyla gerek var mıydı o an? Bence gerek yoktu. E çünkü niye bugün, hani o gün için işler ters gidiyor. Yani bir şeyler var. Pis kokular geliyor. Girmiyor, atamıyorsun. Bir beceriksizlik var. Yani bir şeyler iyi gitmiyor. Ya bu iyi gitmemin üzerine bu kadar e, şansına güvenmek doğru bir davranış değildi hoca hakkında. Yani orada Fatih Hoca çok uzun süreden beri üç tane üst üste oyuncu değiştirmedi. Yani o dönemde mesela bir sıfır olmuş. Adamlar bir tane gelse atsalar diyorduk ki o an attılar. Üç kişinin arasından çıktı. Gitti gol oldu.
Evet, hiç beklenmedik bir anda.
Futbolda bunlar var. Yani Galatasaray için çok kötü bir gündü. Oyun anlamında çok iyi olabilir ama hani bugün bu hafta hiç Galatasaray'ın iyi oyunu konuşuldu mu? Kaybedersen konuşulmaz.
Hı hı.
Ama kötü oyun oynuyorsun, kazanıyorsun.
Tabii ki, evet.
Bu sefer de kötü oyun konuşuluyor. Yani Galatasaray ne yapsa bir yerden çıkamıyor ve Galatasaraylar bunun tuzağına düştü. Devamlı olumsuz konuşmalar, devam tamam hatalar var, yanlış işler var, ee, gidişatta sıkıntılar var. Ama şunu düşünmek lazım. Çıkacak Fatih Hoca mı gidip Arapa golü atacak orada? Yani Fatih Hoca'nın da bir yere kadar eleştiriyoruz ama o da artık ne yapsın, girip de gol mü atsın? Yani ama hoca da bu bu kadar aksiliğe rağmen üzerine bir aksilik daha ekledi. Yani orada şu an ertesi gün gitsin hoca bence şöyle düşünmüştür. Keşke almasaydım acaba diye düşünmüştür. Yani çünkü hani oyunun şeyini, ritmini bozdun.
Evet.
Bir anda yani genç oyuncuları aldın.
Tabii tabii. Çıkan oyuncuları arattı.
Genç oyuncuları da iyi olmadı. Ali Yavuz Kol girdi, ben inşallah gol atar dedim.
Evet.
Tweet de attım onunla ilgili.
Hı hı.
Ama yani oyuncular için de öyle o, o tarzda girip maçın bir bitmesi kötü oldu.
Değil.
Yani yeni oyuncular için de çok iyi bir başlangıç olmadı. Yani o açıdan da kötü oldu. Ee, berbat bir haftaydı. Yani skor anlamında demiyorum, gidişat anlamında, oyun anlamında da demiyorum. Ee, kötü oldu Galatasaray adına. Buradan e, baktığında sakatlar var. Aksilikler var. Hastalıklar zaten devam ediyor.
Tabii pozitif vakalar var.
Hastalıklar zaten bu hafta da büyük ihtimalle Rize'de oynayamayacak.
Evet.
E, maçlarda çoğu oyuncu. E, ama Sergen Hoca'nın güzel bir lafı vardı. Yani büyük takımlarda eksik olmaz. Çıktı. Beşiktaş'ta da yedi sekiz tane eksik vardı. Aslanlar gibi mücadele ettiler. Galatasaray da mücadeleye attı, etti ama bu kadar mücadelenin içinde, bu kadar postun içerisinde o maçı bitireceksin. Yani bunun mazereti yok.
Evet.
Yani onun için e, oyuncular burada kendi aralarında bir toparlanıp biz tekrar o eski enerjimizi, oyun coşkumuzu nasıl kazanırız? Evet, iyi oynamak var ama iyi oynarken sanki şöyle bir şey yapıyorlar. Yani bu bizim görevimiz. Ya biz gelip yapalım gidelim mantığında. Onların e, vücut hareketlerinde onları görüyorum. Yani böyle bir golü kaçırıyorlar, bir üzülme yok. Arkadaşları golü kaçıran arkadaşına gelip bir destek veren yok. Yani takımda o birlik beraberliği bu sene görmüyor.
Çok belli o Galatasaray'da.
Yani o yani dışarıdan hiç az futbol izleyen bir insan da gelse o enerjisinin düşüklüğünü Galatasaray'ın görür.
Evet. Öyle bir durum.
Bunu nasıl düzeltecekler? Ona gitmeler. Yoksa e, lig daha yeni başlıyor. Yani ligde hiçbir şey yok. Yani o e, diğer algılara çok bakmasınlar. Yani on puan fark olur. Dersin ki bu sene havlu attık on beş puan. Gerçi Galatasaray dokuz puandan da gelip şampiyon oldu. Ama o havayı göremiyorsun.
Hı hı.
Yani o o coşkuyu göremiyorsun.
Göremiyorsun. Ya bunun da sebebi işte o e, yönetimle teknik heyet arasında yaşanan sıkıntılar, bunların oyuncuya yansımaları. Her ne kadar düzeltilse de, düzeltildiği söylense de e, o bir geçmiyor bize. Bir belli hala bir problem var orada.
Yani, ama bunu bak oyuncular bunların arkasına bahane yapmasınlar. Yani Fatih Hoca yönetim, işte transferler olmadı filan. Hep çünkü Fatih Hoca gibi bir e, lider varsa önünde hep o gündeme gelir. Hep onun işte olduğu zaman futbolcular bunun arkasına biraz sığınıyorlar.
Hmm.
Ben mesela bu maçta en çok futbolcuları suçluyorum. Ya kardeşim siz e, yani biraz kendinize çeki düzen verin. İşinize konsantre olun. Mesela bizim zamanımızda e, şöyle bir şey olurdu. Bazı oyuncular takımı konu değişecek yıldız oyuncular bazen yöneticiler de devreye girecek. Ya gel bir kardeşim ya senin Emre Akbaba bir sıkıntı mı var? Tamam oyun içerisinde varsa sen eskiden bunları atardın. Oğlum bir toparlan kendine, ne bileyim özel görüşmeler de yapılacak. Yani biraz oyunculara hem uyarı hem uyarı bir taraftan da onu manevi anlamda yükseltmek, morallendirmek.
Evet, doğru.
Yani bunları yapabilecek kimseler var mı? Var. Abdurrahim abi bu konuda birebir ilişkileri oyuncularla geçmiş seneden hatırlasana. Bütün oyuncuların dertlerini Abdurrahim abi koşar.
Evet, evet.
E şimdi Abdurrahim abi yok. Ha, görüşüyorlardır belki. Aslında bu sorumluluğu şu an Arda Turan almış durumda. Ben Arda'yla da görüştüm biliyorsun. Kardeşim çok da seviyorum. E, oyuncularla toplanıyor, yemek yiyor. İşte takımın liderlik yapmak istiyor. Yani hep Arda konusunda ben konuşuyorum. İnsanlar ya Arda işte sen, ya Arda Turan'dan bahsediyoruz. Ben bazen biz kendi değerlerimizi hatalarından dolayı eleştirdik. Yerin dibine vurduk. Çoğu kişi de haklıydı o konuda. Ama tekrar toparlanmış ve bu takımın lider oyuncusu, tecrübeli oyuncusu. Ben inanıyorum Kayseri maçında sahada olsaydı Galatasaray o maçı alırdı. Niye alırdı? Onu uyarırdı, bunu uyarırdı, sahada liderlik yapardı, çırpınırdı. Yani bir böyle ekstra, evet konuşurdu.
Takımı ateşlerdi belki.
Yani evet, yani ateşleyecek orada o lider oyuncu şeyi yok yani bir toparlayıcı yok.
Orada takımı ateşleyecek kimse yoktu. Onun eksikliğini yaşadı Galatasaray.
Cagney golü kaçırıyor, adamın umurunda değil.
Evet.
Sanki parka çıkmış, parkta geziyor. Yani adamda böyle bir rahatlık var. Tamam bir oyuncunun tarzı vardır. Saygı duyarım. Ama bu fazla rahatlık, bu fazla umursamazlık. Yani görüntü çok kötü. Anladın mı? Ondan dolayı da ediyor.
Rahatsız ediyor. Galatasaray taraftarını da rahatsız ediyor bu zaten.
Etmez mi? Yani ondan dolayı da zaten iş şeye çıktı.
Evet.
Şimdi ben maçtan sonra çok tepkili gördüm Galatasaraylıları. Haklılar, çok kızdılar, çok üzülenler var. Bana binlerce mesaj atıyorlar.
Evet.
Böyle maç kaybedilir mi? Böyle gol yenir mi? İşte Fatih'e... Fatih ne yapacak o pozisyonda? Adam geldi, inanılmaz derece vurdu. Niye birine sataşacaklar? Birine yani sinirini almak istersin ya birinden.
O yüzden birisini bulmaya çalışıyorlar orada.
Fatih'e, e, Emre Akbaba'ya neler dediler? Eleştirirsin. Evet, ben de eleştiriyorum şu an. Ama şimdi bu oyuncuyu da e, Galatasaray'ı seçti geldi.
Hemen harcamazsın diyorsun.
E tabii Fenerbahçe anlaştı. Fenerbahçe onu alıyordu. O Galatasaray'ı tercih etti. İsteyerek geldi. Onun için Onun da her oyuncuya ihtiyacı var Fatih Hoca'nın, Galatasaray'ın. Oyuncuları bir anda böyle dışlamak da çok doğru değil. Çünkü zaman çok var. Ha, ilerisi için düzelir mi, düzelmez mi, takım toparlar mı? Onu hep beraber göreceğiz.
Peki Evren, şimdi e, Galatasaray kaybetti bu hafta ama rakipleri yani Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de üç puanla e, bitirdi bu haftayı. Şimdi e, birazcık Beşiktaş-Başakşehir maçına geçmek istiyorum.
Evet.
Çünkü aslında haftanın sürpriz karşılaşmasıydı. Başakşehir favori olarak gösteriliyordu. Beşiktaş'ta çok fazla eksik olmasına rağmen gerçekten sahaya çıktı. Çok da güzel bir futbol oynadı. Özellikle ilk kırk beş dakika e, mükemmel bir performans ortaya koydu diyebiliriz. Sen e, o maçla ilgili neler söyleyeceksin? Ne düşünüyordun, ne oldu?
Evet, e, onu zaten e, şöyle açıklayayım sana. Maçtan bir gün önce burada e, programımız yaptık Arda oley nokta com'da.
Evet.
E, evet, yani o programda e, şimdi tabii o teknik adamları, oyuncuları tanımak çok önemli.
Emre anlattı biliyorum. <laughs> Hı hı.
Yani burada da ben futbolun içinden gelmenin avantajını kullandım. Yani insan psikolojisi, onu tanımak çok önemli. E, Sergen Hoca hafta içi yaptığı röportajda bir kanalda bunu sinyalini verdi. Ben oradan onu aldım ve ondan dolayı Beşiktaş'ın kazanacağını düşündüm. Yani bu,
Hangi sözünü diyorsun?
yani biz dedi işte maç yedide sekizde dedi sonra ama oradaki anlatımları Beşiktaş'ta eksik oyuncu olmaz.
Yani ilk yarıyı bitirip evet. Hı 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 hı.
Yani o maça konsantre olmuş. Hoca hırs yapmış.
Evet.
Bir teknik adamın hırs yapması tabii oynamıyor o son sahada ama oyuncuların o enerjisini geçirmesi çok önemli. Sergen Hoca bu hafta bu maçı kazanma adına oyuncuların enerjisini geçirmiş. Kimle çıkarsan çıkayım ben bugün bu maçı alacağım. O haftayı öyle çalışmış. Çünkü hafta içinden yaptığı açıklamalardan belliydi. Ya e, hem enerjisi yüksek hem daha hırslanmış ve bunu da sahada gördük.
Hı.
Yani o kadar eksiğe rağmen hiç Beşiktaş'ta eksik oyuncu yok gibiydi.
Evet.
Yani he, tam takım çıkmışlar.
Herkes sanki çok yerinde. <laughs> Evet, tam takım çıkmış.
E, herkes görevini çok iyi yapıyor. En gencinden en tecrübesine kadar mücadele eden bir takım var. Karşısındaki takım da geçen sene şampiyon takımı. Manchester United'ı yenmiş. Moralle, geniş bir kadrosu var. <clears throat> Yani çok önemli bir maç. Ee, onun için e, bu maçta Sergen Hoca'ya yazar. Yani kazanma.
Hı hı.
Ha, maçın içerisinde müthiş oyuncular da var tabii. Bir Atiba'dan bahsediyoruz mesela. Yani öyle böyle değil. Bu hafta herkes övgüler yağdırdı tabii ki ama e, işte bir ortak şey oluyor yani. Bir futbolcu iyiyse demek ki herkes iyi diyor.
İyi. Evet.
Yani onu göstereceksin. O yürekli oyunu, o coşkulu oyunu göstereceksin. O da o liderliği en iyi şekilde sahada gösterdi. Atiba müthiş oynadı. E, Beşiktaş hak ederek kazandı. Ha, bunun devamı gelir mi bu oyunun? Bu Fenerbahçe maçı da çok önemli tabii ki. Yani bu haftaki derbi de çok önemli.
Şimdi onu diyeceğim Evren. Şimdi e, Fenerbahçe de sonuçta haftayı moralli kapatan takımlardan bir tanesi.
Evet.
Her ne kadar oyunu eleştirilse de beş bir kazandı ve bol gollü bir karşılaşma oldu. Bu da çok önemli ve motive edecek bir şey oyuncuları. Şimdi Beşiktaş da iyi bir performans sergiledi. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. E, keyifli bir maç izleyeceğiz gibi gözüküyor. Yani sen bu maçta mesela kimi şanslı görüyorsun? Şimdiden söyleyebilir misin?
Yani şimdi gerçekten bu Yani taraftarsız oynanan maçlarda derbide olsa bir yorumda bulunmak çok kolay değil artık. Yani maç, ha şunu diyebilirim, maç gollü bir maç olabilir.
Hmm.
Ama ki, kimin kazanacağını gerçekten e, geçen haftaki oyuna baktığımda oyuna oyun olarak bakarsak Beşiktaş daha iyi oynadı. Ama her hafta değişiyor. Yani o maça konsantrasyon. Geçen haftaki hazırladığı gibi Sergen Hoca hazırlarsa takımı Beşiktaş'ın kazanma şansı yüksek. Ama ondan önceki haftalara baktığında Fenerbahçe daha geniş kadrosu var. Oyuna katkı yapabilecek oyuncular daha fazla. Yani bir anda beş oyuncuyu değiştirip yepyeni bir takımla hiçbir şey değişmeden daha farklı bir enerjiyle sahaya girebiliyor. Ee, kazanana burada şu kazanır demek çok zor. Yani maçın favorisi yok bence.
Hmm.
Yani bu maçta ben Fenerbahçe favori diyemem.
Değil mi? Özellikle bu hafta izledikten sonra.
Oyuna bakarsan Beşiktaş favori ama skorlara bakarsan Fenerbahçe favori.
Ya bu haftaki Beşiktaş'ı izledim. Evet.
Yani oyunda Beşiktaş favori, iyi oyun oynayan şu oyuna baktığında, ama skora baktığında da Fenerbahçe daha e, coşkulu, daha özgüvenli geliyor. Daha istikrarlı.
Bu haftaya kadar açık ara Fenerbahçe favoriydi.
Evet.
Beşiktaş karşılaşmasında. Ki nasıl biz Beşiktaş maçında Başakşehir favori dedik. Çünkü genel olarak bakış açısı bu şekildeydi.
Evet.
Maçları izlediğimiz zaman öyle gözüküyordu.
O zaman Beşiktaşlar Fenerbahçe favori olsun göstersin ki maçı kazansın.
Ama şu anda
<laughs> Başakşehir'i favori olunca Beşiktaş kazandı ya. <laughs>
tamam ama Beşiktaşlılar göstermedi. Şimdi ben onu yorumcular gösterdi ya da işte ilgili yani taraftarlar gösterdi.
Ha, yorumcu.
Ne dedi?
Yorumculara kaldıysa yandık.
Başakşehir. Kim gösterdi? Eski futbolcular gösterdi. <laughs> Sen Başakşehir'i göstermedin mi favori?
Yo.
Ha sen göstermedin.
Yok, ben göstermem.
Tamam seni karıştırdım o zaman.
Ha.
Bir tek Evren Beşiktaş kazanır demiş ve Beşiktaş kazanır.
Evet, işte ondan dolayı işte öyle oldu bu hafta.
Peki, peki tamam.
Ha.
Galatasaray'da Rize ile karşılaşacak Evren. Onun için nasıl bir maç bekliyorsun?
Vallahi Rize deyince ben böyle bir korkuyorum yani. Rize Spor'dan değil.
Hmm.
Sakatlıklardan korkuyorum. O sahada Galatasaray adına bir tuhaflıklar var. Yani Galatasaray ne zaman oraya söyledim.
Sen bunu geçen hafta da bir, ne, ne için söyledin?
Evet. Ya işte yine bu sakatlıklarla ilgili geçen sene de konuştuk.
<laughs> Değil mi sakatlıklar?
Hep konuşuyoruz.
<laughs>
Rize'ye gitti mi birine bir şey oluyor. Bu normal bir durum değil. Hani ben e, skordan çok Galatasaray sakatlanmadan dönsün derdindeyim. <laughs> Yani çünkü öyle bir kötü durum ki psikolojik oyuncuları etkiler.
Evet.
Düşünsene gitti Mustafa'nın ayağı kırıldı. Emre'nin orada ayağı kırıldı.
Emre, Muslera orada gitti.
Yani her oraya sahaya gidene bir şey oluyor. Normal bir durum değil bu. Ondan evet.
Ve uzun süre sahalardan uzak kalıyorlar bu oyuncular.
Ve bu hafta Galatasaray sadece iki puan kaybetmedi. Galatasaray yani Kayseri maçında manevi olarak da çok dağıldı. Asıl asıl yara orada. O toparlama sürecini bakalım nasıl geçecek Rize maçına kadar. Yoksa tabii ki Galatasaray Rize maçında bana göre her zaman Galatasaray favori. Çünkü üç hafta önce ben şunu söyledim. Galatasaray üçte üç yapıp daha sonra milli maçları dörtte yedide yedi yapma şansı var dedim. Ve ona doğru gidiyordu. Ama bu kadar hastalık, sakatlık, işte sakatlıkları biliyoruz da Covid'lerin çıkması, artı maçta bu kadar golün kaçması. Yani her şey şans ibresi Galatasaray'ın tersine doğru gidiyor.
Ters gitti tekrar.
Ee, onun için Allah kimseye sakatlık vermesin. Hiçbir takım oyuncularına. Rize'de maç kolay değil. Ben sana söyleyeyim yani.
Evet, hastalık da vermesin, sakatlık da vermesin.
Evet, Rize'de maç kolay değil. <clears throat> Arda yine yok. Ryan Babel yine yetişmiyor. Yani ondan sonraki hafta yetişecek. Ee, yani Galatasaray kesin kazanır diyemiyorum. Ha, kötü oynar, kazanır. O zaman ne diyecekler çok merak ediyorum. Biz ne diyeceğiz? Ben de onu merak ediyorum. Şimdi artık oyunla ilgili bence çok konuşmamak lazım. Bizim ligimizde her hafta farklı şey. Yani ligde kötü oynayıp da kazanıyorsun. Yani iyi oyuna çok bakmasınlar bu zamanda. Kafayı çünkü onunla yorduğun zaman hem iyi oyun hem sonuç tamam. Kim istemez ki onu?
Tabii o zaman mükemmel.
Onu bütün takımlar istiyor.
Ama diğer türlüsü önemli olan sonuç diyorsun.
Ama öyle olmuyor işte.
Ne kadar kötü oynarsan oyna sonuç diyorsun.
Yani hem iyi oynayıp hem kazanamıyorsun işte. Galatasaray, Fenerbahçe beş bir yendi gençleri. Erol Hoca takımdan memnun değil. Daha iyi olabilirdik diyor.
Evet.
Yani şimdi ama beş birlik bir maçta kötü yani kötü bir şey konuşamazsın yani.
Taraftarlar da çok fazla denmez mi diyorsun? Evet.
Yani bu, bu, o da çok mantıklı.
Evet.
Ha, hatalar var mı? Var. Ha, şöyle bir şey var. Gal- Fenerbahçe'nin medyasının en büyük yaptığı hata, e, Konya maçından önceki hafta da yaptı. Bütün oyuncuları uçuruyorlar. İşte harika, işte şöyle oldu, böyle oldu, harika oyun işte.
Hmm.
Perotti ile ilgili mesela benim yorumlarıma kızıyorlar. Ya Perotti,
Şey yorumunu mu? Arda Perotti'den daha iyi yorumunu.
ha, evet, daha iyi. Bunu, yani bunu futbolu içinde olan adamlar bilir. Yani nasıl bunu konuşabiliyorlar? Yani nereden? Ya ben gerçekten artık futbolun içinden gelen insanlarla konuşmak istiyorum. Ben başka bir dünyada mı yaşıyoruz yoksa gerçekten Evren Galatasaraylı diye mi böyle konuşuyor diye düşünüyorlar mesela. Ben Fenerbahçe düşmanı falan değilim. Perotti'nin de çok klas ve kaliteli bir oyuncu olduğunu biliyorum. Ama şimdi Arda Turan'la onu kıyaslarken oyun anlamında biraz bir dursunlar, bir baksınlar geçmişe. Şöyle diyorlar, eskiden çok iyiydi, bitti Arda. Perotti de eskiden iyiydi. Eski ya şimdi eski ama bu adam bunları başarmış. Kupaları almış, Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Kupası, İspanya Kupası, oynadığı maçlar. Perotti'nin bugüne kadar kendi kariyerinde attığı, kenar oyuncusu olarak, kenar forveti attığı en fazla gol dokuz. O da üç yıl, dört yıl önce.
Hmm.
Arda Turan Barcelona'da on üç tane gol atmış. Galatasaray'da o üç dört sezonda devamlı atmış. Yani şimdi Arda ile onu kıyasla, kıyaslayamaz. Ama biz kendi çocuğumuza Galatasaraylı diye böyle bir şey getiriyoruz. Ya bana diyorlar ki Arda, ya Evren Arda ki, Perotti kim? Perotti kim ya? Perotti kim? Yani Perotti oyun, iyi oyuncu ama bu kadar şişirmiyor. Mesela bence haftanın oyuncusu Perotti dediler mesela. Ne Perotti? Haftanın oyuncusu Salih Uçan.
Hmm.
Haftanın oyuncusu Atiba.
Evet, Salih gerçekten.
Atiba. Haftanın oyuncusu Taylan bana göre.
Atiba.
İkisi de berabere biz.
Hı hı.
Ya bu kadar yanlı bir tutum olmaz. Şimdi penaltı konularına gelelim. E, Perotti ile ilgili onu da eleştireceğim.
Gelelim hadi.
Bundan sonra hakemler herhalde Perotti'yi e, bu yaptığı hareketlerden dolayı e, yemezler bu penaltı işlerini.
Hadi gelelim.
Herkes şimdi diyor ki bu haftaki pozisyon izlemişler. O ekran görüntüsü getiriyor, şu getiriyor. Herkes oyuncunun ayağına bakıyor. Şortundan Perotti'nin çektiğini kimse görmüyor. Veya görmezlikten geliyor. Yani Perotti tamam çok da güzel bir gol attı. Evet. Ama oyun içerisindeki katkıya baktığın zaman daha durun daha bir şey. Ya yüzde otuzla oynuyor Perotti. Yine aynısını şey yapıyorum. Yani takıma katkı çok önemli. Bir de bu devamlılıkta, devamlılığa bakacaksın. Son üç üç yıla baktığın zaman bir geçen sene işte yirmi beş yirmi, yirmi dokuz maç oynamış herhalde. altı gol falan dört asist yapmış.
Hı hı.
Ee, yine yapabilir.
Ama oyunun içerisinde öyle ağam şaham maçı de- değiştirecek işler yapmıyor. Kilit yönlerde penaltıda atıyor kendine. O maçı çevirebiliyor. Bundan sonra atsın bakayım. Attığında bakalım olabilecek mi? Bir, bir Antalya'da yedirdi. Bir de burada yedirdi. İki. Tamam, maçı da çevirdi yine. Sonra da golünü de attı.
Bir daha olmaz diyorsun.
Bir de hakemler olursa o zaman ben derim ki e, o zaman siz hiç var mar ilgilenmiyor.
Hmm.
Perotti'ye yolu açmışlar. Oğlum sen kendini at. Zaten penaltıyı verirler diyecekler. O duruma gelecek yani iş. Ee, ben bunları bir futbol adamına konuşmak istemem. Ama bu Arda Turan Perotti kıyasını yaptığı zaman çıldırıyorum. Çünkü e, göz var, nizam var. Ya insanın bir geçmişine bakın. Şimdiki oyununa bakın. Arda'nın Sivas'ta orada yaptığı oyun. Şimdi hastalandı çocuk, sakatlandı. Perotti de herhalde bu hafta bir rahatsızlık geçirmiş, sakatlanmış. Bunlar olacak. Uzun periyottaki ben duruma bakarım. Ama oyuncuyu da öyle bir şişiriyorlar ki Perotti muhteşem oynadı, harika işler. Bir şey daha bir şey yapmadı. Yapabilir. O kalitesi var, o klası var. Ama bu kıyaslamalarda ne yazık ki
Sen şimdiden bu kadar abartılmasında gerek görmüyorsun.
ya ileride hepsini göreceğiz Neslihan.
Peki, anladım.
Bak ilerisi ben Evren Evren abi söylemiş diyecekler veya Evren bunu söylemiş diyecekler. Yani başka oyuncuların daha çok faydası olabilir Perotti'den. Çünkü oyuncunun son geçen yıla bak çok devamlılığı yok. Oynadığı maçlarda Sevilla şeyi e, serüveni müthişti. O müthişti. Burada da çok iyi olabilir. Ama oyun içerisinde katkıya baktığında daha dediğim gibi yüzde otuzlarda oynuyor. E, Öyle bir oyuncu her takımda olması lazım mı? Evet. Ama e, katkıya baktığında daha o katkı işte penaltı aldı, tamam. Penaltıdan iki tane penaltı yaptırdı. Bir gol attı.
Bakalım ilerleyen haftalarda bunu daha net göreceğiz zaten.
Evet, yani ben Arda ile onu kıyaslamam.
Hı hı.
Kimseyi de kıyaslatmam. Onu da Arda Turan'dan çok iyi, Perotti ile onu nasıl kıyaslıyorsun diyen adam da futbol konuşmam.
Peki Evren, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evren Turhan'la birlikte haftanın gündemini değerlendirdik. Önümüzdeki hafta tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.